Efendim şimdi geçelim siyaset haberlerine devam edelim. Bu sefer muhalefetin nerelerde neler yaptığına bir bakalım. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Sinop ve Ordu'daydı. Oradan seslendi ve tekrar etti. Kurban Bayramı'nda 15 bin lira hesabınızda.
Milletvekili adaylarımızı, il başkanlarımızı.
Ben Kemal geliyorum.
Hep birlikte.
Bay Kemal'in sözü var. Allah nasip eder sizin oylarınızla iktidar olduğumuzda Kurban Bayramı'nda emekli kardeşimiz bankadan para çekmeye gidince orada 15 bin lira parayı görecek. Anasının ak sütü gibi alacak ve o parayı kullanacak.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Sinop'tan emeklilere seslendi. Kurban Bayramı'nda 15 bin liralık ikramiye hesabınızda olacak dedi. Vaatlerini peş peşe sıraladı. Gündeminde yine ağırlıklı olarak ekonomi vardı.
Diyorlar ki niye soğanla patatesle uğraşıyorsun? Soğanın kilosu olmuş 30 lira. Mutfakta yangın var, senin haberin var mı? Sarayda oturuyorsun. 5 yerden aylık alanlar var. Yiye yiye doymadılar. Mutfakta yangını çıkaran sensin. O yangını söndürecek olan da benim.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim çalışmaları kapsamında bu kez durağı Sinop'un Boyabat ilçesi.
4 yerden aylık alacaksın. 5 yerden aylık alacaksın. 7 yerden aylık alacaksın. Vatandaşın oğlu işsiz gezecek. Alacağım ve emekliye vereceğim.
Boyabat'a bu 5. gelişi ancak ilk defa Cumhurbaşkanı adayı olarak geliyor ve Boyabatlılardan oy talep ediyor.
İşçiye vereceğim. Memura vereceğim. Halka vereceğim. Aile destekleri sigortasıyla. Boyabat'ta oylarımız düşük. Kabahat bizde. Boyabatlar'da değil. Ankara'da tumturaklı laflar söyledik. Bize oy verin dedik. Vatandaş haklı. Sadece bir şey istiyorum. Ya Allah rızası için ya. Kul hakkı yiyene oy vermeyin diyorum.
Kılıçdaroğlu'nun bir sözü de gençler içindi. Torpili bitireceğiz dedi.
Dün birisi geldi, bir baba geldi. Oğlum Türkiye ikincisi oldu KPSS'de fakat elediler sözlü imtihanda. Bu şimdi hak mıdır Allah aşkına? Gençler size sözüm var, torpili bitireceğim. Adaletin olmadığı yerde devlet olmaz. Adaletin olmadığı yerde beşli çeteler cirit atar. Uyuşturucu mafyaları, uyuşturucu baronları koşar, eğlenir, gezer. Onlar da tur atarlar. Ve bizim küçük evlatlarımızı, gencecik fidan gibi çocuklarımızı zehirlerler.
Sinop'ta kürsünün hemen karşısına açılan 3 hilalli bayrak dikkat çekerken Kılıçdaroğlu tank palet fabrikası üzerinden milliyetçilik vurgusu yaptı.
Beyler çocuklarını paralı askerliğe gönderirken bu kardeşinizin oğlu paralı askerlik yapmadı. Gitti normal vatandaşın çocuğu gibi askerlik yaptı. Bana kimse milliyetçilik edebiyatı da yapmasın. Milliyetçi olan tank palet fabrikasını, askerin fabrikasını Katar ordusuna satmaz. Tank palet fabrikasını Katar ordusundan alacağım, şerefli şanlı ordumuza teslim edeceğim.
Kılıçdaroğlu'nun ikinci durağı Ordu oldu. Fındık üreticisine seslendi. Fındık 4 dolar olacak sözünü yineledi.
Efendim o tank palet fabrikasının sonra tabii açıklama da yapıldı. Geçen günlerde yine gündeme gelmişti. Gerçi senelerdir gündemde. %49'u satılmış, %51'i bizdeymiş. Dolayısıyla yani tank palet fabrikası.